Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi dört Şubat İddaa tahminleriyle beraberiz. Bugün Avrupa Ligi'ndeki maçlardan altı tane maç seçtim ve bu altı maç için önerilerimi sunacağım size, yorumlarımı yapacağım. Şimdiden iyi seyirler ve bol şanslar diliyorum. Dinamo Zagreb Sevilla maçıyla başlayalım ilk maçımız. İlk maçta Sevilla üç bir ile geçmişti rakibini kendi evinde. Özellikle ilk yarı etkili bir oyun ortaya koymuşlardı. İkinci yarıda skoru korumuşlardı. İlk yarıda üç bir öne geçip ikinci yarıda skoru korumuşlardı. Bugün de gene benzer bir mantıkla oynayacağını düşünüyorum Sevilla'nın. İki farklı bir avantajı var ve Hırvatistan deplasmanında skoru korumaya oynayacaklar. Özellikle ilk maçın yıldızı Anthony Martial bu maçta görünmüyor. Sakatlığından dolayı kadroda olmayacak. Eksik listesinde görünüyor. Önemli bir eksik Sevilla adına. Tabii ki e, Dinamo Zagreb de fena bir takım değil. Ancak tabii ki Sevilla güç ve kalite olarak daha üstün bir takım burada. Ancak bu maçta Sevilla savunma performansı bekliyorum Sevilla'dan. Şöyle özellikle ilk maçta ilk yarı dediğim gibi skor üç bire geldikten sonra ikinci yarı oldukça rolantide bir oyun olmuştu ve Sevilla oyunu tutmuştu biraz daha Dinamo Zagreb karşısında. Çok yüksek bir tempoda geçmemişti. Bugün gene bu maçın da aynı ilk maçtaki ikinci devrede olduğu gibi bir oyunla döneceğini düşünüyorum. Bu yüzden bu maç için benim önerim ilk yarıda fazla gol olmamasını bekliyorum ve ilk yarıdan bir buçuk gol altı önerim bir yirmi yedi orandan. Sevilla'nın özellikle rakibi tutup ilk yarı dengeli bir oyunu götüreceğini düşünüyorum. Ee, en fazla bir gol çıkar. Yani çıksa bile ben onu da zor görüyorum. Sürpriz belki ilk yarı beraberlik de olabilir ama ilk yarı bir buçuk gol altı güzel bir tercih olur. Gene bu maçta ikinci tercihim toplam golde iki buçuk gol altı bir elli yedi orandan daha ideal bir tercihtir. Gene çok gollü bir maç beklemiyorum. Dediğim gibi buradaki avantajını korumak isteyecek Sevilla çok iyi savunma yapabilen bir takım. Öyle Zagreb kolay kolay yüksek bir skor üretemez Sevilla'ya karşı. Düşük skorlu bir maç olur. O yüzden de alternatifte toplam gol iki buçuk altı benim bu maç için önerim. Real Sociedad Leipzig maçı gene ilk maç iki iki sona eren bir maç. Almanya'da iki iki bitmişti ve Leipzig oldukça etkili bir oyun ortaya koymuştu bu maçta. Özellikle maç boyu üstün tarafken e, maalesef kalesinde iki gol görüp ve bu kadar üstün bir oyunla maçı kazanamamıştı. iki iki tamamlanmıştı maç. Sociedad üç şutta iki gol bulmuştu. E, bugün gene Leipzig e, bu maç için e, maçı kazanmak için gene şanslı duruyor. Ancak Real Sociedad da gerçekten iyi bir ekip olduğunu hatırlatmak lazım. Özellikle Şampiyonlar Ligi performans düzeltiyorum. Avrupa Ligi'nde de e, kendi evinde iyi sonuçlar aldı. Burada Monaco ve Sturm Graz'la beraber kalıp P S V'yi yenmeyi başardı. Dolayısıyla burada Real Sociedad Leipzig'e kendi evinde zorluk çıkartabilir. Ayrıca ilk maçta forvet Isaac yoktu Real Sociedad'da. Bu maç e, oynaması bekleniyor. Eksik listesinde görünmüyor.
Dolayısıyla ben gene gollü bir maç olabileceğini düşünüyorum Sociedad Leipzig maçının. Bu maça e, önerim ilk yarıdan bir gol gelmesi bir yirmi yedi oranla. E, sıfır buçuk gol üstü. Birinci yarı sıfır buçuk gol üstü bir yirmi yedi oran benim birinci tercihim bu maçta. Gene ben bu maçta iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden bir kırk sekiz oranından K G var. Bu maçta ikinci önerim olacak. İlk yarı sıfır buçuk üst. Alternatif olarak karşılıklı gol var. Üçüncü maç Braga Şerif. İlk maç Şerif iki sıfır kazanmıştı. Ee, gerçekten de bir sürprize imza atmıştı. iki sıfır avantajıyla buraya gelecek. Gene açık bir şekilde savunma e, oyunu gibi görünüyor bu maç. Çok açık bir şekilde böyle bir görüntü var. Şerif kapanacak, Braga açmaya çalışacak. Şerif iyi bir savunma yapabilen bir takım. Ben Braga'nın çok öyle erken gollerle Şerif'i çözebileceğini düşünmüyorum. Maçta net bir favori bu arada. bir yirmi sekiz gibi bir oranı var, galibiyet oranı. Ancak Şerif de iyi savunma yapabilen bir takım. Ben burada direneceğini düşünüyorum bir süre. O yüzden benim için bu maçta gene ilk tercihim ilk yarı bir buçuk gol altı bir otuz iki orandan. Yani ilk yarı iki gol çıkmaz bence bu maçta. sıfır sıfır ya da bir sıfırlık bir skorla devre arasına girilir. İkinci yarı bir ya da iki tane daha belki olabilir. O yüzden ben burada bir buçuk gol altını bir otuz ikiden öneriyorum. İlk yarı bir buçuk gol altını. Alternatif olarak da burada toplam gol sayısı iki üç gol. Onun da bir seksen oranı var. Yani Braga'nın iki sıfır, belki üç sıfırlık bir galibiyeti, belki iki sıfır iken iki bire yakalanabilir. Böyle bir skorla bitebilir maç sonu. Ee, böyle bir tercih de yapılabilir. T G S iki üç gol bu maç için. Napoli Barcelona maçı, ilk maç gene Barcelona çok üstün oynamıştı. Özellikle Ferran Torres kaçırdığı önemli pozisyonlarla Barcelona'yı galibiyetten etmişti. bir bir bitmişti maç. Ee, ben gene bu maçta e, karşılıklı gollerin olabileceğini düşünüyorum. Özellikle e, Napoli bu maçta forvet hattı oynayacak. Osimhen, Insigne, Mertens, Barcelona'da Aubameyang son Valencia maçında hat-trick yaptı. Onlar da yükselen bir grafikleri var. Ben gene ilk maçta olduğu gibi bu maçta da iki takımın gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden bir elli iki orandan karşılıklı gol var benim bu maçtaki tercihim. Ancak bu maçta çok da aşırı goller de beklemiyorum. Yani ilk maçtaki gibi bir bir, belki iki bir gibi bir skor bekliyorum. Ee, onun dışında bir skor beklemiyorum. O yüzden ideal bir tercih olarak da bir seksen iki orandan toplam gol sayısı iki üç gol. Yani T G S iki üç gol. Ee, bu maçta benim ikinci tercihim olur. Alternatifte bunu değerlendirebilirsiniz. Rangers Dortmund maçı, gene ilk maçta Rangers sürprizi vardı. dört iki kazanmıştı Rangers Dortmund'a karşı. Özellikle Dortmund savunmada gerçekten çok kötü. Ee, çok ofansif bir takım, çok gol buluyor ama çok da gol yiyor. Bu maçta risk alarak oynayacaklar. Ancak bu maçta dikkat çeken unsur savunmada hem Zagadou hem Akanji yok. Ee, Hummels'in yanında kimin oynayacağı belli değil. Gene zaten iyi değilken savunmaları, iyice savunmada problemleri var. Erling Haaland da olmayacak bu maçta.
Dortmund gene kontradan mutlaka gol yiyecektir bana göre bu maçta. Bir K G var tercihi iyi, güzel duruyor. Dortmund zaten her takıma gol atabilecek özellikle bir ekip. Hafta sonu da altı sıfırlık lig galibiyeti aldılar Mönchengladbach karşısında. E, bu maçta karşılıklı gollerin atılacağını düşünüyorum. bir kırk orandan K G var benim tercihim. Gene burada alternatif olarak da toplam gol üç buçuk üst bir doksan beş orandan erken goller özellikle maçı çok yüksek skorlu maça taşıyabilir. E, Dortmund geriye düşerse çok risk almak zorunda. Bu da maçı çok yukarılara taşır. E, o yüzden de üç buçuk gol üstü, gol üstü bu maçta gene alternatifte değerlendirilebilir. Real Betis Zenit maçı çok güzel bir ilk maç oldu. üç iki bitti maç. İlk yarıda, ilk maçta beş golle ilk yarıdan gelmişti. Betis deplasmanda kazandı. Bugün gene ben gollü bir maç olabileceğini düşünüyorum. İlk yarıdan bir gol. İlk yarı sıfır buçuk üst. bir yirmi dört orandan e, güzel bir tercih olur. Benim tercihim bu olacak bu maçta. Gayet güzel bir oran. İlk yarıdan bir gol beklenir. İki takımdan biri gol bulur burada. bir yirmi dört orandan. Gene ben burada Betis'in de e, güzel bir formda olduğunu düşünüyorum son haftalarda. E, bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden bir yetmiş bir orandan maç sonucu bir de benim bu maçtaki ikinci tercihim olacak. Şöyle bir tercihlerimize bakalım genel olarak. Ee, öncelikli tercihlerimiz e, ekranda olduğu gibi e, Dinamo Zagreb Sevilla birinci yarı bir buçuk gol altı, Real Sociedad Leipzig birinci yarı sıfır buçuk gol üstü, Braga Şerif birinci yarı bir buçuk gol altı, Napoli Barcelona karşılıklı gol var, Dortmund karşılıklı gol var ve Zenit maçından ilk yarı bir gol. Bunlar bizim öncelikli tercihimiz. Alternatifte daha yüksek oranlardan da Sevilla maçında iki buçuk gol altı, Leipzig'te K G var, Braga iki üç gol, Barcelona iki üç gol, Dortmund üç buçuk üst ve Zenit maçı maç sonucu bir. Güzel tercihler. Buradan istediklerinizi değerlendirin. Ee, güzel bence sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Kendi kuponlarınızı kendiniz oluşturabilirsiniz buradan. üç maçlık, dört maçlık aklınıza yatan, tercih ettiğiniz e, tahminleri değerlendirip bence güzel sonuçlar alabilirsiniz sizler de. E, değerlendirecek olanlara bol şanslar diliyorum. E, şimdiden herkese iyi, iyi seyirler ve iyi şanslar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere.